Workflow sekmesine geçtik. Burada çok özel ipuçları, benzeri şeyler paylaşmayacağım. Genel bilgisini vereceğim. Daha derin videoları, iş akışları nasıl optimize edilir, daha doğru dürüst nasıl kurulur gibi şeyleri daha sonra geçeceğiz. Temeller diyelim biz bunun için. Eventler. İlk zaten gördüğünüz gibi iş akışı sekmesine tıkladıktan sonra bomboş geliyor. Eğer hazır bir şeyler yoksa sayfanızda daha önce kurduğunuz. Eventler, genel eventler, elementlere bağlı eventler ve custom eventler var. Genel eventler sayfa yüklendiğinde, kullanıcı giriş yaptığında, çıkış yaptığında gibi çalışıyorlar. Elemente bağlı eventler, eğer kullandığınız bir plugin varsa ve bu plugin sayfada çiziliyse ona bağlı eventler ortaya çıkabilir. Bu uygulamada şu anda Wonderful Image Slider var. Sayfada da kendisi olduğu için ek olarak eventlerini burada görebiliyorum. <clears throat> Bir de custom eventler var. Bunları da normalde Bubble'ın size sunduğu bu standart eventleri işinizi görmüyorsa custom event kurabiliyorsunuz. Aynı zamanda custom eventlerin bir avantajı daha vardı. Uygulamanızı derli toplu tutmanızı sağlar, iş akışlarınızı bölmenizi sağlar, modüler hale getirmenizi sağlar. Hem yönetmeniz kolaylaşır hem performansa direkt etkisi olan şeylerdir. Yani tek başına 50 adımlık, 20 adımlık aksiyon seti kuracağınıza 3-5 adımda bir kısa aksiyon setleri kurmak mantıklıdır. Aksiyon demişken de örneğin kullanıcı giriş yaptığından sonra eventini seçtim. Kullanıcı giriş yaptıktan sonra burada da böylece ona bağlı aksiyonları seçebiliyorum. Hesap yönetim aksiyonları, navigasyon, data, email, payment, analytics diye gidiyor. Aynı zamanda iş akışlarında kendine ait bir property editörü var. Bu property editörde de farklı koşullar oluşturabiliyorsunuz. Zaten Bubble'ın tüm gücü de buradan gelmekte. Öncelikle şu event'in property editörüne bir göz atalım. Event'e bir renk verebilirsiniz. Belirli renk seçeneklerini Bubble sunuyor. Bunları bir standarda oturtursanız daha eski ve uygulamanıza geçtiğinizde ya da eskiye gitmeseniz bile bunu kafanızda otursanız her yeni yaptığınız uygulamada bu renk setini aynı anda kullanırsınız. Bir daha bir şeye geri dönüp baktığınızda hızlı şekilde neyi neden yaptığınızı daha kolay ararsınız. Örneğin biz burada bütün navigasyon aksiyonlarında portakal rengini orange kullanıyoruz. Bu durumda bakmam gereken navigasyon aksiyonu varsa hemen bak gözümle portakal rengini çabucak seçiyorum. Böylece altına bakabiliyorum aradığım iş orada mı değil mi gibi. Workflow folder, uygulamalar büyüyor. Bunu her seferinde söylüyoruz. Bunları organize etmek için klasörler kurabiliyorsunuz. Create a new folder deyip folder name logged in user dedim örnek olarak. OK dediğimde zaten bir klasör kuruldu. Hemen sol tarafa oturuyor. Tıkladığımda da onunla ilgili sadece olsaydı aksiyonları görüyor. Şu an bir tane olduğu için hem all'da hem diğerinde görüyor. Yine örnek olması için logged out diyelim. Böylece logged in user'da sadece bunu görüyorsunuz.
Ve only when kısmı işte Bubble'ı zaten gerçekten kuvvetli yapan en önemli noktalardan biri. Kullanıcı giriş yaptı. Okey. Peki bunu başka bir koşula bağlamak istiyor muyum? Yani mesela kullanıcı giriş yaptı ama daha önce de giriş yapmıştı ve kayıt olurken profil fotoğrafını girmemişti diye varsayalım. Bu durumda mevcut kullanıcı giriş yaptıktan sonra profil fotoğrafı yoksa şu işlemi yap gibi bir şeyler söyleyebilirsiniz Bubble'a ve bunu çok daha karmaşık hale getirecek and'ler ve or'larla kullanabilirsiniz. Add a breakpoint in debug mode dediği de bu event çalıştığında öncelikle şöyle bir debugger'ı gösterelim inceden. Bahsettiğimiz araç bu. İsmi debugger. Şu an normal modda çalışıyor. Yani herhangi bir şey göstermiyor. Bu breakpoint dediği noktada bu event ne zaman çalışırsa debugger'ınız o arada açılıp altında neler olduğunu incelemenize yardımcı olacak hale getiriyor bu buton sayesinde. Disable Workflow'da da iş akışını olduğu gibi durdurabiliyorsunuz. Neden Disable Workflow koyuldu? Bazen bir şey yaparsınız, karmaşık bir şey kurduğunuz varsayıyorum. Daha sonra bunu daha iyi yapabilir miyim ya da farklı bir yöntem deneyesiniz gelir. Eskisini silmek istemiyorsunuz. İkide bir save point yaratamazsınız ya da bir önce ne yapmak istediğinize bakarsınız. Disable butonuna basın. Yenisini yapın nasıl yapıyorsanız, istediğiniz gibi olduysa vakti geldiğinde bunu silebilirsiniz buradan. Aksiyonlar. Hemen şöyle bir ikisi birbirinden çok bağımsız oldu ama aksiyonların da property editörüne göz atalım dedim. Yine aynı şekilde only when kısmı tamamen burada çalışıyor. Yine bir breakpoint var. Bu aksiyon devreye girdiğinde yine debugger'ınız açılır. Burada property editörde dikkat edilmesi gereken ki aynı şey burada da vardı. Bir almanız gereken bilgi varsa, bende videolar açık olmayabilir. Açıkmış şu anda. İlgili video varsa Bubble burada sizi eğitmek için bunu gösterir. Eventlerinize ve iş akışlarınıza yine notlarınızı alabilirsiniz. Aynı şekilde yine notları Sign the User Up üzerinden de aksiyon üzerinden de alabilirsiniz. Her bir aksiyonun kendine özgü bir property editörü olduğu için bunu tek tek anlatmayacağım. Bununla beraber şurada küçük bir arama kutucuğumuz var. Burada da eventleri ve aksiyonları arayıp kolaylıkla aradığınızı bulabilirsiniz. Bununla beraber birden fazla iş akışı kurduğunuzda iş akışının aynı aramanın şurada gösterdiği gibi onun da element ağacı gibi iş akışı ağacında hangi aksiyonun hangi eventin altında neler döndüğünü görebiliyorsunuz. Bununla beraber en önemli eventlerden biri de custom eventler. Custom eventler az önce söylediğim gibi uygulamanızı hem modüler tutmanıza yardımcı olur, hem kolay yönetmenize yardımcı olur, hem de doğru kurgularsanız her şeyi performansda direkt katkılar olur. Ona bir event name vermeniz gerekiyor. Test diyelim. İsterseniz parametreler ekleyerek Veri taşımayı da kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Metin gibi istediğiniz herhangi bir parametreyi ekleyip custom event'i tetiklediğiniz zaman böylece parametre göndermek zorunda olduğunuzu da unutmayın mutlaka. Yine burada custom eventler üzerinde yine aynı property editor olduğu için benzeri özellikler var.